Amerika'yı biraz daha böyle özgürlükler ülkesi olarak görüyorum. Almanya'da yaşamama rağmen neden Amerika'ya gitme kararı aldım? Beğenmediğim bir olay burada. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere neden Almanya'dan Amerika'ya taşınacağımı anlatacağım veya taşınmak istediğimi anlatacağım ve bunun için hangi yollara başvurduğumu sizlere bu videoda anlatacağım. Tabii ki bunlarla beraber Almanya'daki beğenmediğim, olumsuz bulduğum şeyler var. Herkesin olabilir. Sonuç itibariyle insanlar buraya göç ediyorlar. Bazı şeyler hoşlarına gidiyor, bazı şeyler hoşlarına gitmiyor. Benim de bu videoda anlatacağım bazı şeyler var. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki her ay Ekim veya Kasım ayında Amerika'da bir Green Card çekilişi oluyor. Ve ben bu Green Card'a başvurdum. Mayıs ayında bunun sonuçları açıklanıyor. Peki neden başvurdum? Ben Almanya'da yaşamama rağmen neden Amerika'ya gitme kararı aldım? Şimdi öncelikle bu kararı almamdaki sebeplerden bir tanesi Almanya'daki monoton yaşam oldu benim için. Yani nedir bu monoton yaşam? Hayatın hep aynı rayında gitmesi, hayatın sürekli aynı şeylerden oluşması, yani günlük yaşamın, hayatın derken özellikle benim açımdan yani nedir? Burada sosyalleşmek anlamında birazcık zorlanabiliyorsunuz. Onun dışında hava durumu, sürekli hava kapalı, bu durum sizi depresyona sokabiliyor burada. Herkesin burada yaşamış olduğu, özellikle yeni gelenlerin daha fazla yaşamış olduğu problemler. Ama tabii ki bunlarla beraber benim için en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben daha önceki videolarımda söylemiştim. Buraya Ausbildung yoluyla geldim. Ausbildung programıyla geldim. Hemşirelik programıyla geldim. Şu an okulda 2. sınıftayım ve hala bir senem daha var. Okulu bitirdiğimde bu mesleği burada yapmayı pek düşünmüyorum. Biraz daha farklı bir meslek grubuna, böyle biraz daha bilgisayar, biraz daha böyle yazılım işlerine yönelmek istiyorum. Eğer açık konuşmam gerekirse. İlerideki planlarımdan birisi de bunlar. Onun dışında arkadaşlar, buradan Amerika'ya göç etmek istememin sebeplerinden bir tanesi de Almanya'daki vergilerin yüksek olması. Yani siz burada bir işe gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz. Maaşınızın eğer bekarsanız %40'ı, hatta belki de daha fazlası vergiye kesiliyor. Yani bu vergi oranını ben biraz yüksek buluyorum. Tamam, sosyal bir ülke, yani size çocuk parası olarak, kira yardımı olarak bunlar tabii ki geri dönebiliyor. O şekilde adil bir şekilde dağıtılıyor. Ama sonuç itibariyle arkadaşlar kimse babasının cebinden vermiyor bu paraları. Bir diğer konu arkadaşlar, ben şimdi burada öğrenciyim. Bir yıl kaldı okulun bitmesine ve ek iş de yapıyorum bunun yanında. Ama şöyle bir şey var. Burada isterseniz öğrenci olun, isterseniz normal bir işte çalışın. Yani paranızı düşük bulduğunuz zaman, başka bir meslekte çalışmak istediğiniz zaman devlet size diyor ki senin diyor ikinci bir iş olarak, burada Nebenjob olarak geçiyor. Senin diyor ikinci bir iş olarak diyor şu an arkadaşlar 2025 Ocak'tan itibaren bunun maksimum tutarını, yani Mini job'tan elde edilebilecek gelirin maksimum oranını 557 Euro'ya çıkartılıyor. Yani sizin bir işiniz varsa arkadaşlar, ikinci bir iş yapmak istiyorsanız burada Almanya'da, yani mini job diyorlar. Ayda 40 saate kadar çalışabiliyorsunuz ve maksimum 557 Euro'ya kadar ikinci bir işten gelir sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten benim beğenmediğim bir olay burada. Yani düşünün ki ben burada bir iş yapıyorum. Para yetmiyor veya ne bileyim daha başka giderlerim var veya harcamalarım var. Daha fazla çalışmak istiyorum ve daha fazla para kazanmak istiyorum. Ama burada Alman devleti diyor ki sen diyor çalışamazsın diyor. Sen diyor 40 saat diyor ekstra iş yapabilirsin diyor. Onun dışında diyor bundan daha fazla diyor 550 Euro'dan diyor daha fazla para kazanırsan diyor bu parayı ben diyor kara para olarak görürüm diyor. Ve diyor işte hukuki olarak diyor bunun diyor bedelini ödersin vesaire vesaire. Onun için arkadaşlar yani Almanya'da belli bir aşamadan sonra maalesef normal işlerle para kazanamıyorsunuz. Para kazanamıyorsunuz derken bunlar ortalama ücretler arkadaşlar. Yani 1800, 2000 o bantlar. Yani bunlar bile hatta biraz fazla olabilir normal meslekler için. Bu para arkadaşlar Türkiye'de evet iyi bir para olarak gözükebilir ama bu para gerçekten Almanya'da bu paralar büyük paralar değil. Hatta Almanya'da belki ay sonunu bile zor getiren insanlar bile olabilir. Yani bunu duysam şaşırmam. Çünkü burası da arkadaşlar artık son zamana göre gerçekten hayatın daha çok pahalandığı, alım gücünün daha gittikçe azaldığı bir yere doğru gidiyor. Avrupa'nın genelinde bu böyle. Belki 5 sene önce, 10 sene önce bu durum böyle olmayabilirdi. Daha iyi olabilirdi ama şu anki durum açısından burada arkadaşlar 2000 euro veya 2500 euro gibi paralar çok büyük paralar değil. Zaten ev kiraları ortalama 1000 euro civarında burada. Benim oturduğum bölgede ve Almanya'nın diğer yerlerinde de yani düzgün böyle 3 odalı, 2 odalı bir evde oturmak istiyorsanız 900, 1000 bunları gözden çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar burada Bitcoin koşturanlar falan da var. Yani devlet burada diyor ki eğer diyor senede diyor 600 Euro'dan daha fazla diyor Bitcoin'den kazanç elde edersen diyor senden diyor 600 Euro'dan sonraki kazandığın paranın %25'ini vergi olarak alacağım diyor. Yani hani burada birazcık daha maalesef para kazanma işleriniz biraz daha zor. Yani benim biraz da Amerika'ya gitme sebeplerinden birisi buydu. Yani bunları size gelişme olarak anlattım. Peki biraz daha sonuca girecek olursak dediğim gibi arkadaşlar Green Card'a bir başvuru yaptım. Amerika'yı biraz daha böyle özgürlükler ülkesi olarak görüyorum. Yani eğer orada bir iş yapıyorsanız ve o işi gerçekten iyi yaparsanız gerçekten çok çok daha iyi noktalara gelebiliyorsunuz. Oradaki yaşamı, oradaki hava şartları olsun veya oradaki koşulları buraya nazaran arkadaşlar daha iyi buluyorum. Ne yalan söyleyeyim. Eğer ileride Amerika planım olduğunda biraz daha böyle bilgisayar üzerine, yazılım üzerine planlarım var arkadaşlar. Ama Almanya'ya geldiğime pişman da değilim açıkçası. Burada hemen hemen 3. senem olacak. 3 senede gerçekten çok fazla tecrübe kazandım. Her anlamda, iş anlamında, okul anlamında, Para kazanmaya başladım burada. Yani Amerika olursa da buraya geldiğim için pişman olmayacağım kesinlikle. Bir basamak gibi olacak benim için. O yüzden arkadaşlar, hayatta hepimiz her zaman daha fazlasını istemeliyiz. Daha fazla çalışmalıyız. Daha fazla çabalamalıyız ki bir yerlere gelelim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın, özgür kalın. Bir sonraki sefer görüşürüz.